Evet, görüyorsunuz şu anda doğalgazla alakalı sıkıntı olduğundan adamlar tüp kuyruğunda. Deli gibi akşama kadar tüp satıyorlar. Görüyorsunuz bakın. Fişle hem de.
Putin anasını ağlatmış bunları.
Vallahi. Evet, özenilen Avrupa'nın son durumu. Şu anda bir 2 dakikalık boşluk yakaladık. Nihat abiye soracağız. Nihat abi, burada ne satış oluyor? Nasıl satış oluyor?
Güzel kardeşim, burada gaz satış oluyor. 5 kiloluk, 11 kiloluk gaz satış oluyor.
Bu satışların son zamanda patlama sebebi ne? Artma sebebi ne abi?
Gaz fiyatları yükseldi. Eskiden 400 euro, 400 euro öderken şimdi 1200-1300 euro ödüyorsun ayda.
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 Yani Putin'in doğalgazı kesmesi.
Normal yani.
Millet tüple beraber şu anda evde ısınmaya çalışıyor kışın. Günlük satış ne kadardı, ne kadar oldu abi?
Abi şu bak, günlük satışı bak. Şurası, şurası. Onlar hepsi boşandı.
Evet. Boş tüpler.
Heh, onlar 4 saatte boşandı.
Evet, yoğun bir satış var yani.
Çok yoğun.
Fişle satış yapıyorsunuz.
Evet.
Evet. Avrupa'nın son halini görüyorsunuz gençler. Çarşıda, pazarda ekmek satar gibi tüp satıyor adamlar.
Fiyatlar burada.
Fiyatlar da 80 euro. 20, 79, 55, 9, 54. Durum içler acısı diyorsun, değil mi abi? Durum içler acısı.
Aynen.